Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün pratik Arapça ve İngilizce dersinde sizlerle beraber günleri işleyeceğiz. 7 tane gün var. Yevmun, eyyam kelimesi Arapça olarak gün, günler manasına geliyor. Day, days de İngilizcesi olmuş oluyor. El-İthneyn pazartesi günü Arapça manasına geliyor. Monday pazartesi, Sülasai salı, Tuesday İngilizcesi, çarşamba El-Erbi'a Wednesday, Wednesday İngilizce çarşamba manasına gelmiş oluyor. El-Hamis yani 5. gün manasına İngilizce, Arapçada perşembe deniyor. Thursday İngilizcesi olmuş oluyor. El-Cum'a Cuma günü İngilizcesi de Friday şeklinde geliyor. Es-Sebt cumartesi manasına geliyor. Saturday yine Arapça, İngilizce'de cumartesi manasına geliyor. El-Ehad kelimesi pazar manasına geliyor. Sunday de İngilizce pazar günü manasına gelmiş oluyor. Arapçada diğer dillerden farklı olarak pazar günü hafta başladığı için El-Ehad kelimesine itibaren eğer Arapça bilenlerimiz sıra sayısı olarak bilirlerse Cuma'ya kadar çok rahat bir şekilde günleri unutmamış olurlar. Ehad'dan başlayarak isneyn hepsi nedir? Bir sıra sayısı gibi anlayabiliriz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.